Çok hassas bir dönemden geçiyor. Çok zor kavşaklardan dönüyoruz. İşte bu fırtınalı sularda Türkiye'nin kılına zarar gelmemesi için büyük bir hassasiyet gösteriyoruz.
Tüm dünyanın yakından takip ettiği Türkiye'nin başarılı Suriye politikasının detaylarını bu sözlerle anlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Mardin'den Suriyelilere yanınızdayız diye seslendi.
CHP gelir gelmez sizi tekrar Suriye'ye süreceğiz, göndereceğiz derken ben ne diyordum? Geçici sıkıntılar olabilir. Kısa vadede bazı zorluklar olabilir. Ama sonuçta kazanan adalet olur, merhamet olur, insanlık olur, kardeşlik olur ve adam gibi adamlık olur. Ülkelerini yeniden ayağa kaldırma çabalarında Suriye halkının yanında olmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajlarını AK Parti İl Kongresi'nde verdi.
Suriye halkını biz hiçbir zaman kaderine terk etmedik. Ey Batı! Siz ne yaptınız? Siz böyle bir kapı açtınız mı? Hayır. Ama biz açtık. 61 yıllık karanlığın ardından Allah'ın izniyle Suriye'de özgürlüğün şafağı sökmeye başlamıştır. Zalimin karşısında mazlumun yanında durmak suretiyle aynı zamanda tarihin de doğru tarafında biz yer aldık. Milletim şunu bilsin ki başka konularda da zaman bizi haklı çıkaracaktır.
CHP'nin Suriye politikası da hedefindeydi.
Düşünebiliyor musunuz? Zalim Esed'in ülkeden kaçmaya hazırlandığı saatlerde ana muhalefetin genel başkanı çıkıyor, devrik rejimle görüşme çağrısı yapıyor. Baas rejimi devrileli neredeyse 2 hafta oldu. Bugüne kadar CHP'den tutarlı, mantıklı, makul hiçbir açıklama gelmedi. CHP yönetimi Şam'daki dostlarını bir gecede kaybetmenin şokunu hala atlatamadı.
Erdoğan muhalefetin Suriyeli göçmenlerle ilgili söylediği sözlere ise ayrı başlık açtı.
Ey CHP, dikkat et. Biz bu kardeşlerimizi kovmadık. Ne dedik? Arzu eden gönüllülük esasına göre tekrar evine dönebilir dedi. Daha düne kadar bizi eleştirenler şimdi bize hak veriyor.
Cumhurbaşkanının son sözleri terörle bağlantılı belediyelere kayyum atanmasıyla ilgiliydi.
Sen seçil fakat belediyeyi Kandil'den biz yönetelim anlayışına en küçük bir müsamahamız yoktur.
Demokrasiyle terör aynı kapta bir arada bulunmaz. CHP yönetimi ne yazık ki bu yalın gerçeği görmek istemiyor. Ama biz kendi kabahatlerini devlete yıkma peşinde koşanlara eyvallah demeyiz.